Susuz geçen her bir dakikada binlerce hayat yitip gidiyor. Kirli suyun içildiği her bir yudumda sayısız insan salgın hastalıkların pençesine düşüyor. Bir yudum su arayışıyla geçen saatler sonunda nice ömürler yitip tükeniyor. Umutsuzca kalkılan her yeni günde verilen yaşam mücadelesi daha da zorlaşıyor. Hayırseverlerin destekleriyle Afrika ve Asya'da bulunan sayısız ihtiyaç sahibine temiz su ulaştırabilmek adına uçsuz bucaksız mesafeleri kat ettik. Açılacak bir su kuyusunun onlar için neler ifade ettiğini bir kez daha anladık. Şimdi de İçişleri Bakanlığı ile imzalanan protokol neticesinde ortaklaşa yürütülen Şühedanın İzinde beş yüz Su Kuyusu projesini hayata geçiriyoruz. Bu proje dahilinde açılacak olan su kuyularıyla şehitlerimizin hatıralarını sınırlar ötesinde yaşatırken Afrika ve Asya'daki ihtiyaç sahiplerine su kuyusu açarak temiz suya ulaşmalarına vesile oluyoruz. Su hayattır, temiz su sağlıktır. Hayrat Yardım. Dünya iyilikle değişir.